Ben camiye vardığımda öğlen namazı kılmaya hocayla tartışıyordum. Ya hocam vela havle dedim hocaya. Hocayı oturtturdum. O da yan tarafta oturuyordu. Birden kalktı hocaya yumruk attı. Bu arada ben tuttum dışarı aldım cemaatten. Orada iki adam daha vardı, hacem daha vardı. Arkadaş dışarı alınca bana da bindirdi. Benim bu arada ağzım burnum kanadı. Ben lavaboya gittim, elimi yüzüme. Geldim ki hocanın ağzı yüzü kanamış. Neden oldu hocayla tartışıyorduk. Neden olduğunu da bilmiyorum. Ben cemaatten vardım oraya. Ama tabii bu arkadaş herhalde akıl dengesiz miymiş veya hangi bir şeyse bilmiyorum.